Herkese merhaba. Bu videomuzda gebelikteki hipertansif hastalıkları işliyor olacağız. Hipertansiyon, gebeliğe en sık eşlik eden sistemik hastalıklardandır. Gebelikte hipertansiyon sıklığı %5-10 arasında değişmektedir. Klinik tablo hafif tansiyon yükseldiğinden multiple organ disfonksiyonuna kadar değişen geniş bir dağılım gösteriyor. Bu kadınlarda plasentanın vaktinden önce ayrılması, serebrovasküler olaylar, organ yetmezliği ve yaygın damar içi pıhtılaşma bozuklukları riski göreceli olarak daha yüksektir. Fetüs, intrauterin büyüme geriliği, ölüm ile erken doğum riski altındadır. Gebelik hipertansiyonlarını sınıflandıracak olursak, gestasyonel hipertansiyon, preeklemsi, kronik hipertansiyon, eklemsi ve kronik hipertansiyonla birlikte görülen preeklemsi olarak sınıflandırabiliriz. Kronik hipertansiyon daha çok obez ve 40 yaşın üzerindeki gebelerde görülür. Kronik hipertansiyon, gebelik öncesi hipertansiyon öyküsünün bilinmesi ve arteriyel kan basıncının 20. gebelik haftasından önce en az 2 ölçümde 140'a 90 mm civa üzerinde çıkması ve hipertansiyonun genellikle doğum sonrası 42. günden sonra da devam etmesiyle tanımlanır. Kronik hipertansiyon gebelikte şiddetlenebilir. Sistolik 30 mm civa, diastolik 15 mm civa veya ortalama arter basıncında 20 mm civalık artışına proteinüri veya ödem eşlik ediyorsa süperimpoze preeklemsi, konvülsiyon gelişirse süperimpoze eklemsi olarak tanımlanır. Gestasyonel hipertansiyon ise gebelik öncesi hipertansiyon olmadan gebeliğin 20. haftasından sonra gebelikle tetiklenmiş, proteinürinin eşlik ettiği veya etmediği, gebeliklerin %6-7'sini komplike eden bir hipertansiyon formu. Preeklemsinin proteinüri dışındaki semptomları epigastrik rahatsızlık ve trombositemidir. Yetersiz organ perfüzyonu ile karakterize. Postpartum 12. haftadan önce de normale dönüyor. Preeklemsi klasik olarak ödem, proteinüri ve hipertansiyon triadı olarak tanımlanır. Ancak her zaman bu üç bulgu bir arada olmuyor. Farklı kombinasyonları bulunabiliyor.
Gebeliğin başlangıcında kan basıncı normal olan bir kadında 20. gebelik haftasından sonra 6 saat arayla en az 2 ölçümde 140'a 90 mm civa veya daha yüksek kan basıncı olması hipertansiyon olarak tanımlanmıştır. Normalde de gebeliklerin %80'inde hafif ödem görülebiliyor. Preeklampsideki ödem ise patolojik. Özelliği jeneralize olması, yüz ve elleri de tutması ve sabah yataktan kalktıktan sonra da kaybolmaması. Proteinüri geç gelişen bir bulgu. Bu nedenle hipertansiyon varlığında olmamasını fazla önemsememek gerekiyor. Anlamlı olarak değerlendiriyoruz. 24 saatlik idrarda 300 mg veya daha fazla ya da en az 6 saat ara ile 2 kez bakılan idrarda 100 mg bölü desilitre saptanması proteinüriyi gösteriyor bize. Tüm gebeliklerin yaklaşık %5-10'unda preeklampsi gelişebilmekte. Risk faktörlerine bakacak olursak, genetik ve ailesel faktörler, kronik renal hastalık ve hipertansiyon, multiple gebelik, yaşlı gebelik, primiparite, trofoblastik hastalık ve diyabet gibi faktörlerdir. Diğer risk faktörleri ise yaşın yüksek olması, siyah ırk, aile hikayesi, kronik hipertansiyon, kronik renal hastalık, diyabet, ikiz gebelik, antifosfolipid sendromu, folik asit eksikliği, anemi ve beslenme bozukluğu olarak sayılabilir. Hafif ve şiddetli preeklampsi ayrımı önemli. Çünkü tedavi yaklaşımları ve prognozları birbirinden çok farklı. Örneğin hafif preeklampside diastolik 100 mm civanın altında oluyor. Ağır preeklampside ise 100 mm civanın üzerinde oluyor. Proteinüri hafifte eser veya 1, ağır preeklampside 2 veya üzeri görülüyor. Baş ağrısı, görme bozukluğu, epigastrik ağrı, oligüri, trombositopeni veya intrauterin gelişme geriliği, pulmoner ödem, bunların hepsi ağır preeklampside görülen bulgular. Ayrıca serum kreatinin, karaciğer enzimleri yüksek olabilir. Şiddetli preeklampsinin tanı kriterlerine bakacak olursak, klinik bulgularında tansiyonun 160'a 110'un üzerinde olması, oligüri, baş ağrısı, görme bozukluğu, epigastrik ağrı ve karaciğerde kanama, kalp yetmezliği, pulmoner ödem, siyanoz, HELLP sendromu ve hemoliz olarak sayılabilir.
Laboratuvar bulgularında da 24 saatte 5 gramın üzerinde olması, serum kreatininde artış, 100.000 milimetre küpün altında trombositin olması yani trombositopeni, hiperbilirubinemi, karaciğer fonksiyonlarında bozulma, AST'nin yüksek olması gibi sayılabilir. Preeklampsi için pek çok fizyopatolojik anormallik bildirilmiştir. Mekanizmanın altında yatan olay kan damarlarındaki spazm. Bu spazmın nedeni açıklanamamakla birlikte kan damarları spazmdayken vücut dokularına daha az kan gidiyor. Bu da temel bir problem. Vazospazmla beraber uterus ve diğer vücut dokularına giden kan akımı azalıyor. Vasküler yatakta azalan kan volümü renin-anjiyotensin sistemi etkiliyor ve kan basıncı yükseliyor. Kan basıncı yükselince mayi vasküler bölümden intraselüler aralığa yer değiştiriliyor. Ne olacak doğal olarak? Protein ve elektrolitler intraselüler aralığa geçecek. Özellikle sodyumun geçişi bizim için çok önemli. Mayi damar dışına çıktığı için kan koyulaşacak. İntravasküler koagülasyon tüm organlara kan akımını azaltacak. Plazenta, uterus ve fetüse olan kan akımı da azalacak ve kan akımındaki azalmaya bağlı olarak da periferal rezistans artacak. Bunları kompanse etmek için ne olur? Kalp daha çok çalışır. Kan akımının azalması ile kalbin iş gücünde artma görülür ve doğal olarak da kalp yetmezliğine neden olabilir. Dolaşımda azalan kan da böbrek bütünlüğünü bozacak ve proteinin idrara dökülmesine ve oligüriye sebep olacak. Uterin ve plasental kan akımındaki azalma yine intrauterin fetal büyümede gecikmeye, fetal hipoksi ve hatta fetal ölüme de neden olabilir. Serebral vazokonstriksiyon, serebral ve retinal ödeme, hipoksi ve serebral korteksin irritabilitesine, baş ağrısı, görmede bozukluk, kör nokta gibi serebral belirtilere bize gösteriyor. Bunlar da hastalığın ilerlediğinin belirtisi. Preeklampside tedavi nasıl olmalı? Hafif preeklamptik ve fetüsün immatür olduğu kadınlarda miada kadar bekleyebiliriz. Ancak hastalık hipertansiyonun ilerlemesi, trombositopeni, hepatik disfonksiyon, eklampsi ve fetal kalp seslerinin iyi olmaması şeklinde ilerleme gösteriyorsa fetus immatür olsa bile doğurtulmalı.
Preeklampsinin kesin tedavisi doğumun gerçekleştirilmesi ve plasentanın tamamen çıkarılması, yani gebeliğin sonlandırılmasıdır. Alınan diğer bütün önlemler destekleyici ve hemodinamik parametrelerin normale döndürülmesi, nöbetlerin önlenmesi, tedavisi ve koagülopatinin düzeltilmesine yönelik. Ancak gebelikte amaç bizim yaşayabilir bir bebek elde etmemiz üzerine kurulu. Doğumu başlatmak bebek açısından her zaman uygun olmayabilir. Tedaviyi planlarken hastalığın şiddeti, gebelik haftası, annenin durumu, bebeğin durumu ve servikal Bishop skoru bilinmeli. Preeklampsi tanısı alan gebede ilk önerilen ilaç DOPA. Ayrıca preeklampsiden eklampsiye geçişi önlemek için de magnezyum sülfat kullanılıyor. Magnezyuma ek olarak da kalsiyum kanal blokörleri, hidralazin veya nitrogliserin kullanımı da yine öneriler arasında. Volümü yerine koymak önemli. Çünkü preeklamptik hastada özellikle intravasküler sıvı volümünün normal olması sağlanmalı. Sıvı ve sodyum kısıtlaması gereksiz. Onun dışında antikonvülsan tedavi uygulanıyor. En çok kullanılan magnezyum sülfat, daha önce de söylediğimiz gibi. Genellikle başlangıç dozu %20'lik solüsyondan IV 4-6 gram uygulanır. Daha sonra da saatte 2 gramlık infüzyon verilir. Yarılanma ömrü yaklaşık 20-30 dakikadır. Yeterli magnezyum tedavisine rağmen yine eklampsi olursa küçük dozlarla diazem uygulanıyor. Ve vazodilatör tedavi yine magnezyum sülfat tedavisi gibi önlemlere rağmen hemodinami önlenmezse veya serebral hemoraji önlenemezse yine antihipertansif ilaçlar da kullanılabiliyor. Preeklampsiyi hafif ve şiddetli olarak ayırabiliriz. Gebenin tansiyonu 140'a 90 mm civanın altında ve protein üri yoksa hastaneye yatırmadan da yatak istirahati ve önerilerle evde izleyebiliriz. Haftada 2 kez kontrole gelmeli ve semptomlar hakkında hasta uyarılmalı. Her gece 12 saatlik uyuması, sınırlandırılmış aktivite, günlük en az 60-70 gram protein, 1200 miligram kalsiyum, yeterli çinko, sodyum içeren diyet, 4-6 saat aralıklarla kan basıncının ölçümü, sabah ilk idrarda proteinin bakılması ve her gün aynı saatte de ağırlık ölçümü yapılması önemli.
Durumun kötüye gittiğini gösteren başlıca belirtiler var. Bunlar hastaya anlatılmalı. Bunlar nedir? Baş ağrısı, görme bozukluğu, ödemde artma, vajinal kanama ve şiddetli abdominal ağrı. Bunlar olduğu zaman hastaneye gelmesini söylüyoruz. Eğer şiddetli abdominal ağrı varsa evde bakım hemşiresi haftada 2 kez hastayı evde ziyaret etmeli, tanılayıcı laboratuvar testleri yapmalı ve sık sık tekrarlamalı, günlük fetal hareketlerin çizelgesini tutmalı ve her 3 haftada bir fetal gelişimi ultrasonla beraber izlemeli. Şiddetli preeklampside ise perinatal mortalite, maternal mortalite ve morbidite çok yüksektir. Gebe hastaneye yatırılır ve uygun tedavi bakım planlanır. Işık ve ses uyaranları engellenir ve hasta sessiz ve sakin bir ortamda kesin yatak istirahatine alınır. Uteroplasental perfüzyonun sağlanması için hastaya sol lateral pozisyon verilir. Yine hayati bulguları 4 saatte bir alıyoruz. Ödem kontrolü yapıyoruz. Günlük tartısına bakıyoruz. Saatlik idrar takibi için üriner kateter takıyoruz ve bakımını yapıyoruz. Saatlik aldığı çıkardığı takibini yapıyoruz. Magnezyum sülfat veriyorsak eğer tedavinin toksik etkilerini değerlendirmek gerekiyor. Perine bakımı verilir. Vajinal kanama olasılığı açısından gözlemlemek gerekiyor. Bilinç düzeyini değerlendirmek gerekiyor. Baş ağrısı, epigastrik ağrı, görme bozukluğu, bulantı, kusma, hiperrefleks gibi belirtiler açısından da hasta gözlemlenmeli ve bu konuda hasta bilgilendirilmeli. Fetüsün sağlık durumu değerlendiriliyor yine ve basit bir dille hasta ve ailesi hastalık süreci hakkında bilgilendiriliyor. Yüksek proteinli, posalı ve tuzdan kısıtlı bir diyet uygulanıyor. Gebelik 34 haftadan büyükse ya da şiddetli gelişme geriliği, maternal veya fetal distres varsa gebe doğurtulmalı. 33-34 hafta arasında ise eğer gebe, akciğerlerin immatür olduğu da saptanmışsa betametazon başlanıyor, steroid başlanıyor, maternal ya da fetal kötüleşme olursa da son dozdan 24 saat sonra doğurtuluyor. 28-32. haftalar arasında da magnezyum sülfat, betametazon ve antihipertansifler ile tedaviye başlanıyor. Gebelik 24 haftanın altındaysa maternal morbidite ve mortalite yüksek olduğu için aileye gebeliğin sonlandırılması öneriliyor. Trombositopeni veya başka bir kontraindikasyon yoksa da doğum ve vajinal çıkım için epidural analjezi ideal kabul ediliyor.